Varlığının başlangıcı ve sonu olmayan, zatında ve sıfatlarında eşi ve benzeri bulunmayan, kainatın Halık'ı, alemlerin Rabbi, merhametlilerin en merhametlisi olan Allah Zülcelal vel Kemal Hazretlerine, onun sevdiği ve beğendiği ve bitmez tükenmez bir şekilde hamdü senalar olsun. O Allah ki kullarına karşı şefkatli olandır. Allah tevbeleri kabul edendir, esirgeyendir. Allah sizin Mevlanızdır. O yardım edenlerin en hayırlısıdır. Şüphesiz bütün kuvvet ve onur Allah'ındır. Allah hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. Övülmeye layık olandır. Allah zerre ağırlığı kadar haksızlık yapmaz. Bir iyilik olursa onu kat kat kılar ve kendi yanından pek büyük bir ecir verir. Göklerin, yerin ve içlerinde olanların tümünün mülkü Allah'ındır. O her şeye güç yetirendir. Şahit olarak Allah yeter. Vekil olarak Allah yeter. Allah'tan daha doğru sözlü kim vardır? O işitendir, bilendir. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Ondan başka ilah yoktur. Her şeyin yaratıcısıdır. Öyleyse ona kulluk edin. O her şeyin üstünde bir vekildir.
Allahu Ekber ve lillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu كفوا أحد.
Bütün kainatın Zat-ı Ahmedisi ve Nur-u Muhammedisi hürmetine yaratıldığı, Allah Teala'nın yüce Resulü ve biricik Habibi, rububiyet esrarının emini, ahlak-ı hamidenin ve eşsiz faziletlerin menbaı olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selamların en güzeli olsun. Rabbimizin razı olacağı kamil bir mümin olabilmek için mübarek dinimizi madde ve mana bütünlüğüyle, akıl ve kalp ahengi içerisinde duygu derinliğiyle idrak ederek yaşamak zaruridir. Çünkü ancak böyle bir idrak marifetiyle madde aleminden mana alemine yol bulunmakta ve Allah'a vuslat da yine bu idrak ile mümkün olmaktadır. Bunun en kestirme ve en kolay yolu da tasavvuftur. Tasavvuf, müminlerin iç alemlerini tezkiye, terbiye ve ıslah ederek onları marifetullah tecellileriyle Hakk'a dostluk iklimine ulaştırmayı hedefleyen manevi bir ilimdir. Bu yolda en tesirli malzeme muhabbet, onun tezahürü ise adab ve edeptir. Kişi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vazifelendirdiği gerçek mürebbilere, Allah dostlarına intisap ettikten, nefsin tezkiye ve kalbin tasfiye edildiği bu manevi mekteplere girdikten sonra, insanı kamil olma yolunda mesafeler kat etmeye başlar ki, buna ıstılahta seyri sülûk denilmiştir. Seyri sülûkta kul, kendini Allah'tan uzaklaştırıcı her şeyi kalbinden atmaya çalışır. Tasavvufun gayesi de böyle bir manevi arınma neticesinde kulu daima Allah'la beraberlik ikliminde yaşatmak, yani iman makamından ihsan makamına ulaştırmaktır. Tasavvuf bir arınma disiplinidir. Allah'tan uzaklaştıran her şeyden sakınarak ve arınarak takvaya erebilme yoludur. Tasavvuf, nefse karşı sulhü olmayan bir cenktir. Nefsin terbiye edilmesi gerekir, bu da ancak büyük cihatla mümkündür.
Tasavvuf, insanı nefsi hodgamlığından kurtararak ümmeti diğergamlığa yükselten manevi bir eğitimdir. Tasavvuf, gönlü bir rahmet ve merhamet dergahı haline getirebilme sanatıdır. Mevlana Hazretlerinin, dünyada bir tek mümin üşüyorsa ısınma hakkına sahip değilsin. Ben de biliyorum ki yeryüzünde üşüyen müminler var, ben artık ısınamıyorum ifadeleriyle sergilenen engin şefkat ve merhametin Uşşaki silsilesinin son dönem kutuplarından olan Hüsnü Gülzari Hazretlerinde de aynı ile temayüz ettiği bilinmektedir. Fatih Nurullah Efendi'nin halifelerinden Necip Efendi, Hüsnü Gülzari Hazretlerinin ihvanına olan düşkünlüğünü, şefkat ve merhametini, onların derdiyle dertlenip sıkıntılarına nedenli ortak olduğunu aynel yakin olarak yaşamış ve şahit olduğu bir olayı şöyle anlatmıştır. Hüsnü Gülzari Hazretleri soğuk bir kış gününde ihvanıyla mecliste otururken birden zaten yanan sobanın harlanmasını istemiş. Orada bulunanlar efendinin isteğiyle sobayı daha da harlamışlar. Bu arada efendi, daha da yakın oğul, üşüyorum, siz bilmiyorsunuz oğul, daha çok yakın diyormuş. Öyle ki sobanın boruları dahi ateşin şiddetinden kor gibi kıpkırmızı olmuş. Ancak efendinin üşümesi ne yapılsa da geçmiyormuş. Bu hal böyle devam ederken iki ihvan donmak üzere oldukları halde odadan içeri girmiş. Meğer o iki kişi İskilip'ten efendiye ziyarete gelen ihvanlarmış. Irmağın buzlu suyundan karşıya geçerken sırılsıklam olmuşlar, o ayazlı, dondurucu havada ilerlerken donma tehlikesi geçirmişler. Onları görünce Hüsnü Gülzari Hazretleri, "Nerede kaldınız oğul, dondum" demiş. Ve bir Allah dostunun ihvanına karşı şefkatini anlatan şu sözleri söylemiş. Oğul, derviş üşürse şeyhi donar. Allah için Allah'ın kullarına şefkat ve merhametteki deruni mana, İbrahim İpek Efendi'nin kalp, üre, şeker ve tansiyon hastalığına ve ilerleyen yaşına rağmen ihvanına ve insanlara hizmette gösterdiği üstün gayrette, hususen Seyyid Hasan Necati Efendi'nin at sırtında, kağnı arkasında, her türlü zorluğa rağmen yaz kış, soğuk sıcak demeden irşad ve tebliğ için köy köy, şehir şehir dolaşarak yaptığı hizmette muşahhas birer misal olarak karşımıza çıkmaktadır.
Bu gelen ilmiyle dün sultanıdır. Bu gelen tevhid-u irfan kânıdır. Bu gelen aşkına devreyler felek. Yüzüne müştaktır insü melek.
Bilinmelidir ki Allah'a muhabbet deryasına götürecek olan yegane rahmet ve muhabbet pınarı da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Öyle ki ona muhabbet, Allah'a muhabbet, ona itaat, Allah'a itaattir. Elbette ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme muhabbetin en güzel ve manalı tezahürü de ona ittibadır. Zira seven sevdiğinin her şeyini sever düsturunca Habibi Kibriya'ya fiilen ve halen ittiba şarttır. Ve zat-ı uluhiyete varabilmenin yegane yolu da ona olan sevgi ve muhabbetle noktalanmıştır. Ayinedir bu alem, her şey hak ile kaim, Mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim.
Ey Allah'ın Resulü, sensiz cenneti istemiyorum dedi. Evet, Resul-i Ekrem Nebi Muhterem sallallahu teala aleyhi ve sellemin o meşhur hadisi bu olay üzerine varit oldu ve tasalanma Hanzala, kişi sevdiğiyle beraberdir dedi. Siz aşıklarsınız, aşıkların yolunda gidenlersiniz, uşşakisiniz, sevmeyi biliyorsunuz. Büyüklerinizi sevin ki onlarla beraber olasınız.
Derdimendim ya Resulallah, deva ol derdime, destgir ol ya Habiballah, bu asi mücrime. Sen şefaat kânı varken yalvarayım ben kime? Ben Resul-i Kibriyanın bülbülün alanıyım.
Mücrimim gerçi cemali Mustafa hayranıyım.
İrfan mektebi olan tasavvufun evrensel öğretileriyle insanımızın tekrar buluşması ve özünde olan bu kültürle tekrar kaynaşması amacıyla 50'den fazla sufi dernek ve vakıf bir araya gelmiş, kurumsallaşarak Tasavvuf Yolu Federasyonu'nu oluşturmuşlardır. Sevdası Muhammed, sermayesi muhabbet, gayesi ise Muhammedi muhabbeti yaymak olan Tasavvuf Yolu Federasyonu'nun yapmış olduğu hizmetlerden kısmen de olsa bahsederek, sizleri bu hayırlı hizmetlerden haberdar etmek ve bu manevi neşveden müstefid olmanıza vesile olmak istiyoruz. Bilindiği üzere İstanbul'un fetih hazırlıkları Kasımpaşa'dan başlamış ve gemiler denize yine buradan indirilmiştir. Bundan dolayıdır ki Kasımpaşa'da medfun Pir Seyyid Hasan Hüsamettin Uşşaki Hazretlerini ve İbrahim İpek Efendi'yi anma programları İstanbul'un fethi programıyla birleştirilmiş olup bir haftalık etkinliklerle idrak edilmektedir. Ayrıca Kırıkkale'nin Balışeyh kazasında medfun bulunan Uşşaki neşvesini İç Anadolu'ya getiren Seyyid Hasan Necati Efendi ve Hacı Bayram-ı Veli başta olmak üzere Türkiye'nin birçok yerinde Allah dostları için anma programları ve mevlidler düzenlenip sema ve devran ekibiyle katılım sağlanmaktadır. Devran ve sema ekipleri, tasavvufun usul ve erkanını, devran ve zikir usullerini folklorik bir tarzda işleyerek hem gençlerin ilgisini kültürel mirasımıza çekmekte hem de insanların irşadı için farklı bir yol olarak uygulamaktadırlar. Bu manada Tasavvuf Yolu Federasyonu Sema ve Devran ekibi, tasavvuf öğretisini ve usullerini tüm dünyaya tanıtmak için her yıl Fas'ta düzenlenen Sufi Festivali'ne katılarak büyük beğeni toplamıştır.
Bir dükkana pazar eyle, indir hazar eyle, aya güne nazar eyle, ay Muhammed nur içinde, ay Muhammed nur içinde, ay Muhammed nur içinde. Ay Ali'dir gün Muhammed, Ali, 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 Ali medet. Ay Ali'dir gün Muhammed, okunan 80.000 ayet, balıklar deryaya hasret, çarha döner göl içinde, çarha döner göl içinde, çarha döner göl içinde. Allah, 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 çarha döner göl içinde, çarha döner göl içinde.
Tasavvuf Yolu Federasyonu'na bağlı dernekler tarafından değişik zaman ve mekanlarda düzenlenen pikniklerle Muhammedi muhabbetle tesis edilen birlik ve beraberlik ruhu canlanmakta, burada sunulan maddi ve manevi ikramlarla insanlar feyziyab olmaktadır. Bu birlik ve beraberlik neticesinde vefakar ve fedakar hanım kardeşlerimizin el emeği, göz nuru vererek hazırladığı ürünler, yılın belli zamanlarında düzenlenen kermeslerde satılmakta ve elde edilen gelir amacına en uygun olarak kullanılmaktadır. İnanan insanlar için bütün kitaplar, tek bir kitabın daha iyi anlaşılabilmesi için yazılır ve okunur. Bu manada insanlara kaynak olabilecek ve istifade edebilecekleri kitaplar ve dergiler yayımlanarak insanların hizmetine sunulmaktadır. Ayrıca yapılan hizmetleri ve faaliyetleri bütün kardeşlerimize ulaştırabilmek için bu programlar kayıt altına alınarak çoğaltılmaktadır. İnternet vasıtasıyla da dünyanın dört bir yanındaki kardeşlerimize ulaşılabiliyor. Derneklerimiz, inanç turizmi kapsamında hac ve umre organizasyonlarıyla, yurt içi ve yurt dışı programlarıyla da hizmet vermekte, dünyanın dört bir yanına bu muhabbet ve neşvenin ulaşması için gayret sarf etmektedirler. Geçmişte Mevlana'ların, Yunus Emre'lerin, Hasan Hüsamettin Uşşaki'lerin ve daha nice Allah dostlarının yetiştiği, Türkiye'de 300'ü aşkın ve dünyanın birçok yerinde açılan hizmet binalarında, asitanelerde ve hangahlarda insanlara en güzel şekilde hizmet verilmektedir. İlmi ve dini sohbetler, Kur'an-ı Kerim, devran ve sema icrası bu hizmetlerin başlıcalarını teşkil ediyor.
Tasavvuf Yolu Federasyonu'nun övgüye değer hizmetleri kapsamında Kırıkkale'de hizmet veren Ravza Eğitim ve Kültür Derneği de birçok başarılı hizmete imza atmıştır. Her sene Seyyid Hasan Necati Efendi ve Kırıkkale'de yetişen manevi şahsiyetleri anma ve mevlid programları geniş katılımlarla gerçekleştiriliyor. Devran ve Sema ekibi tarafından Kırıkkale'de Ahmet Yesevi Derneği'nin tertip ettiği Ahmet Yesevi'yi Anlamak programında ve Kırşehir'de Mahsenli Belediyesi tarafından organize edilen Mahsenli Ali Efendi'yi anma programında Devran-ı Şerif icra edildi. Tasavvuf Kültür Merkezi olarak planlanan yeni hizmet binasının temeli atıldı. Hüseyin Bey Obası'nda bir Kur'an kursu hizmete açıldı. Ayrıca her sene geliri fakir ve muhtaçlara dağıtılmak üzere kermesler tertip edilmekte. Sizlere anlatmaya çalıştığımız tüm bu hizmetleri Seyyid Hasan Necati Efendi, Hüsnü Gülzari Hazretleri, İbrahim İpek Efendi ve nice Allah dostlarının her türlü zorluğa rağmen Allah'ın kullarına hizmette gösterdikleri fedakarlığın bir meyvesi olarak görüyor ve öyle idrak ediyoruz.
Şu dünya fanidir de sanmayın baki. Ona haris olup olmayın şaki. Pirim Husamettin Tarık Uşşaki. Erenler Sultanı pirimi gördüm. Hakkın emriyle de geçtim sıratı. Erenler elinden içtim bu hayatı. Mürşidi kamilim deseydi Necati. Firdevs-i Ala'da yerini gördüm. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.